Arkadaşlar iyi hafta sonları. Bugün yine Bitcoin ve Major Altcoin analiziyle yine birlikteyiz. Bitcoin arkadaşlar bakın şurada çizmiş olduğumuz order block'a kadar geldi ve buradan order block'taki işlemleri aldı ve tekrardan kontrol noktası dediğimiz 86.758'e kadar geri çekildi. Daha sonra buradan bir tepki alıp bulut direncine geri dönmüş oldu. Dikkat ettiyseniz ayın 15'inden beri, yani bugün ayın 27'si, 12 günlük bir zaman diliminde aslında Bitcoin şuradaki bir aralıkta seyrediyor. Yani golden bölgesi ile alt hacim destek direnç bölgesi arasında bir yerde seyrediyor. Biraz sıkışmış durumda. Şöyle biraz yaklaştığımda arkadaşlar dikkat ettiyseniz bulut artık direnç oluyor. Yani artık bulutun içerisine girmeye çalışıyor ve bulut inanılmaz bir şekilde tekrardan direnç oluyor. Tabi hafta sonu hacimsizliği vesaire de var. Dolayısıyla arkadaşlar burada tekrardan kontrol noktasına geldiğinde artık bu kontrol noktası bunu tutmayacaktır. Bilginiz olsun. Aşağı doğru gelecektir. Yani Bitcoin 86.758'e geldiğinde Bitcoin tekrar buradan alt hacim 85.638'e doğru geri çekilecektir. Burada kritik seviyemiz daha önce dediğim gibi arkadaşlar şu bölge, yani destek alanı şurası. Dolayısıyla eğer 83.663 seviyesine gelirse buradan bir destek alabilir. Dolayısıyla buradaki desteğin altına sarktığı için şuradan itibaren, yani 83.600'den itibaren aşağı gelebilecek her seviye şuralar diyelim. Şu bölgeler artık arkadaşlar tuzak dip olacaktır. Yani burada artık yukarı gidemediğini gören Bitcoin tekrardan böyle aşağı salmaya başladığında böyle 80.600, 76.000, belki şuradaki 83.600, bakın tekrar söylüyorum. Buralara bir yere geldikten sonra arkadaşlar dönüş formasyonu verirse dönüş formasyonu şuradakine benzer bir yapıda olacaktır arkadaşlar. Bazen bu iğne şeklinde de olabilir. Bunu unutmayın. Buradan bir yerden döndükten sonra artık Bitcoin yukarı doğru gidecektir. Şu anda 27 Aralık'tayız arkadaşlar. Bu ay sonu opsiyonlar yaklaşık Bitcoin'de 95.000 dolar civarında. Yani şu bölgedeler arkadaşlar. Ethereum'da da 3.000 dolar civarında. Dolayısıyla arkadaşlar burada Bitcoin'in aşağı doğru sert gelmesi, Ethereum'da tekrardan aşağı inmesi ve hızlı bir şekilde toparlanıp 95.000 dolara gelmesi söz konusu olabilir. Tabi illaki bu 94-95'e gelmek zorunda değil bu arada. 92.000'e de gelebilir. Yani illaki opsiyonları tutturacağım diye böyle bir mıknatıs etkisi yapacak diye bir şey yok. Bitcoin'e tekrar döneceğiz ama videonun başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Herhangi bir Telegram, WhatsApp, Instagram hesabım yok. Hesabımı taklit eden pek çok dolandırıcı var. Bunları şikayet edip bildirseniz de başka bir hesapla tekrardan açıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar hiçbir şekilde sizlerden para istemem. Telegram, Instagram, WhatsApp'tan sizinle iletişime geçip sizin portföyünüzü yönetmeye çalışmam. Bilginiz olsun. Telegram'dan da özellikle arkadaşlar uzak durun. Yani mümkünse Telegram'ı silin. Telegram kanallarına girmeyin. Bakın pek çok kişiyle görüşüyorum. E-mailler geliyor vesaire. Şu ana kadar Telegram kanallarının herhangi birine girip para kazanan kimseye denk gelmedim. Yani bütün Telegram kanalları sizi dolandırma üzerinedir. Size herhangi bir şey katmaz. Her seferinde söylüyorum. Kendinizi eğitin, kendinizi geliştirin arkadaşlar. Telegram'dan ya da ben de dahil bir başkasından bir yerden şuradan döner buradan gelir vesairelerle işlem yapmamaya çalışın. Kendinizi eğitin, geliştirin ve bu konuda uzmanlaşmaya çalışın arkadaşlar. Kendi yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Bir başkasının kararıyla aldığınız yatırımlar sıkıntıya düşer. Şimdi Nasdaq'a baktığımız arkadaşlar Nasdaq buradaki tepeyi kırdı değil mi? Buradaki tepeyi kırarsa yukarı doğru gider dedik. Kapanışta bir sat verdi ve 25.859 Tenkan'da Olayı kapat. Bu arada arkadaşlar burada bir gap var. Çok ince de olsa bu gap kapanmadı. Yani hafif bir boşluk var. Normalde şu ince fitilin bunu kapatıp öyle yukarı gitmesi lazımdı. Dolayısıyla burası bir soru işareti. Nasdaq buraya gelecek. Özellikle arkadaşlar RSI tam 70'e geldiğinde RSI aşağı doğru kesti ve şurada kırmızı olarak kapattı. Yani RSI burada bakın 70 oluyor. Daha sonra sat geliyor ve aşağı doğru dönüyor. Eğer biraz daha devam etseydi seans aşağı doğru tekrardan üst hacime doğru düşüşü görecek. Muhtemelen pazartesi günü arkadaşlar hafif pozitifte açsa bu tekrardan böyle aşağı kontrol noktasına gelip şuradaki gap'in tamamını kapatıp hatta belki yeşil bölgeye doğru Ichimoku bulutunun yeşil kısmına doğru gelip buradan bir destek almaya çalışacaktır. Açık söylemek gerekirse yılbaşı günü arkadaşlar 30-31 Aralık'ta büyük bir düşüş görebiliriz. Yani bir şok etkisi yaşayabiliriz. Bahsettiğimiz tuzak dipte bu seviyelerde gelebilir. Bilginiz olsun. Hani Santa Rally'si bekliyorlar ya, yılbaşı günü Santa'yı olumsuz bir şekilde görebiliriz. Bilginiz olsun. Tether dominansa da bakalım arkadaşlar Ethereum'a geçmeden önce. Bakın Tether dominans buralarda uzun süredir üst hacim bölgesinde oyalanıyor değil mi? Daha sonra aşağı geldi. Ichimoku buluttan tekrardan bakın üst hacime geldi. Bir kez daha geldi ve bir kez daha geldi. Yani aslında Tether dominans yukarı gitmeye çalışıyor. Yani satış yönlü hareketler var. Dolayısıyla ciddi anlamda satışlar geliyor. Eğer bir kez daha gelirse üst hacime, yani buradaki 6.43 seviyesine doğru bir kez daha gelirse bu sefer arkadaşlar sert kırılım gelir ve yukarı doğru bir hareket başlar. Ama eğer buralardan ciddi anlamda reddediği kafi ise burada bulutun altına sarktığı anda, yani 6.28 seviyelerine doğru şu 6.27 Fibonacci seviyesinin altına geldiği anda arkadaşlar buradan aşağı doğru artık hareketi görebiliriz diyebiliriz. Buralar gelmeden arkadaşlar Tether dominans yukarıları zorlamaya devam edecektir. Son bir likidasyon alıp ondan sonra da artık aşağı doğru böyle sert bir şekilde düşmeye başlayacaktır. O beklediğimiz yükselişi verecektir diye düşünüyorum. Ethereum'a baktığımız arkadaşlar Ethereum'da gördüğünüz gibi belirli bir aralığa sıkışmış durumda. Yani yukarıda gidemiyor, aşağıda gidemiyor. Şöyle biraz daha yakınlaştığımızda Ethereum'a dün ne yaptı arkadaşlar? Bulutun üstüne atmaya çalıştı. Bakın hepsi fitil olarak kaldı, görüyor musunuz? 3 defa denedi. Hatta şurada 4. denedi. Bir türlü gold'un üstüne, yani 2972 üstünde kalıcılık sağlayamadı. Tekrardan aşağı sert bir şekilde satış yedi ki şurada zaten sat sinyali gelmişti. Bakın bu sat sinyali şurayla ilgili değil. Burası başka bir şey arkadaşlar. Sat sinyali bu mumda geldiği için buradaki alanda işi bitirmiş oldu. Dikkat ettiyseniz indikatörün sat sinyali kutu içerisinde ne kadar keskin ve güzel bir şekilde çalışmış. Yani bu sefer kutunun dışına taşmamış ama kutunun içerisinde bir yerden dönmüş. Dolayısıyla 4 saatlikte eğer elinizde indikatör varsa sat sinyali gördükten sonra, yani şu mumu gördükten sonraki bir sonraki mumdan itibaren, daha doğrusu arkadaşlar bu sat sinyalin geldiği mum bu değil mi? Bu mumdan sonraki gelen mumun alt gövdesinden şuralardan bir yerden işleme girerseniz şuradaki kadar yükselişi yakalamış olursunuz. Önemli olan zaten buradaki küçük yükseliş. Ekran tekrar temizleyelim. Peki şimdi Ethereum ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Tekrardan küçük küçük tırmanmaya çalışıyor değil mi? Yani insan psikolojisiyle oynuyorlar. Böyle geliyor aşağı sert bir mum yapıyor. Sonra Sonra küçük küçük tekrar tırmanmaya çalışıyor. Sonra tekrardan bir sert mum geliyor vesaire. Bu şekilde hareketler var. Ethereum 2941 Tenkan'ın üstüne atmadığı sürece, yani şu çizginin üstüne böyle kalın bir mum koyup Kijun'un üstüne gelip Kijun'un üstüne de bir sert mum koyup böyle bir destek yapmadığı sürece, yani 2972'ye mum gövdesiyle çıkmadığı sürece arkadaşlar tekrardan yön böyle aşağı doğru olacaktır. Ethereum'da tekrardan burada 2738'e kadar düşerken görebiliriz. Benim beklediğim yerler hala buralar 2600-2300 bölgesi. Buralara sert bir iğne gelip buradan artık dönüşü yapacağını düşünüyorum. Çünkü yeteri kadar aşağıda takıldı ve aslında yukarı doğru gitmek istiyor. Sürekli yukarı gitme isteği var. Aslında aşağı düşme eğilimli değil, bilginiz olsun. Burada bir manipülatif harekette sert bir düşüş gelirse arkadaşlar bu bölgelerin hepsi alım yeri. Buralar da alım yeridir. Bunu da söyleyeyim. Yani buraların hepsi alım yeridir arkadaşlar. Buralarda almak faydalı olacaktır. Çok büyük bir düşüş gelirse 2200'ler belki gelebilir. Onun için böyle büyük bir savaş çıkması lazım. Bilginiz olsun. Hafta sonu olması nedeniyle biraz hacimsizlik söz konusu olabilir. Pazar günü kapanıştaki manipülasyona bakacağız. Bugün hacimsiz geçecektir diye düşünüyorum. Ripple'a baktığımız arkadaşlar Ripple gördüğünüz gibi Tenkan'dan bir red yemiş durumda. 1.85-29'un altında aşağı yönlü trend dönüşümü devam ediyor. Ripple böyle yukarı doğru bir hareket sergilese de gördüğünüz gibi ciddi bir satışla şuradaki 3 mumu yutmuş oldu. Peki Ripple'da neyi bekliyoruz arkadaşlar? Bakın dikkat etseniz artık bu incelmiş durumda. Yani her an bir yükseliş gelebilir ama Tenkan'ı geçmesi gerekiyor. Özellikle de Kijun'u geçmesi gerekiyor. Yani 1.86-62 üzerinde kalıcı bir mum sağlaması gerekiyor. Diyeceksiniz ki hocam şurada bir kalıcı mum yapmıştı. Buradaki olayımız bu değil arkadaşlar. Bu mumdan sonra bir kalıcı mum daha lazım. Yani gerçek anlamda burada Kijun'un üstüne bir mum atıp üstünde bir kalıcı pozitif mum verip buradaki bulutu kırıp ondan sonra yoluna devam etmesi gerekiyor bu şekilde. Ama şu hareketi yapmadığı sürece arkadaşlar kırılım gelmiş değildir. Peki Ethereum, peki Ripple'da diyelim ki peki Ripple'da buralar alım bölgesi diyoruz ama şuradan geldikten sonra mı girmek emniyettir? Evet, yani buradaki alt hacim 1.92'den sonra işleme girmek daha emniyettir. Yani ha 1.82'de girmişsiniz ha 1.92'de girmişsiniz. Çok büyük bir uçurum farkı yok değil mi? Yükseliş gelmeden arkadaşlar, yani bahsettiğim şekilde bir trend yukarı kırılımı gelmeden ben bu işe güveniyorum artık buradan döndü yeter artık derseniz buradaki kırmızı mumla gördüğünüz gibi terste kalabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ripple nerede bekliyoruz? Ripple'ı hala 1.77 1.65 arasındaki şu bölgede bekliyoruz. Buralarda alım yeri bu arada, onu söyleyeyim ama buralar güçlü alım yerleri. BNB'ye baktığımızda arkadaşlar BNB'de değişen bir şey yok. Buralardan sert bir şekilde düştü ve düştüğü yerden de al verdi. 820'den al verdi. Şu anda 844'te Kijun'un üstüne kadar gelmiş durumda. Burada bir fitil atmış. Yani bu düşüşün tamamını BNB tekrardan 4 mumla almış durumda. Dolayısıyla BNB burada Kijun'un üstüne bir tekrar yeşil mum atıp burada bulutun üstüne kadar tırmanırsa, yani 857 seviyesinin üstüne atarsa kalıcı bir mumla, bu arada fitille değil bakın tekrardan söylüyorum. Yani 860'ların üstüne bir mum koyarsa arkadaşlar tamam BNB dönmüştür, yukarı doğru gidiyoruz deriz. Ama bu hareketi yapmadığı sürece kırılım gelmemiştir. Dikkatli olmakta fayda var. Bazı arkadaşlar katıl açın, yüksek fiyatta yapın filan diye yorumlarda yazıyorlar. Neden katıl açmıyorum arkadaşlar? Geçen gün biri yorumlarda dedi ki piyasadaki herkes ayı olduğunu söylüyor. Teknik olarak ayıya girmişiz, siz yukarı gidecek diye yazdı. Ben dedim ki o zaman git onları takip et. Hocam beni dinleme dedim yani. Gayet kibar bir şekilde söylüyoruz. Adam diyor ki 3 ay sonra gelirim buraya yazarım diyor. Hesabını sorarım diyor. Bak gördün mü?
Sanki ben ona yatırım danışmanlığı yapıyorum, sanki ben ondan para istiyormuşum gibi adam bana hesap soruyor. Düşünebiliyor musunuz? YouTube'da bir video yayınladığı zaman hesap sorulabileceğini düşünüyor adam. Yani maalesef toplum olarak böyle bir algıya sahip. Şimdi siz diyorsunuz ya katıl yap filan. Ben katıl yapayım 500 lira. İnanın bu tarz insanlar gelecek, diyecek ki ben burada 500 lira para verdim ama istediğim performansı alamıyorum. İşte bana sinyal verin falan filan diyecekler. O yüzden aslında katıl yapmıyorum arkadaşlar. İnsanlar sanıyor ki benim 500 liraya 1000 liraya falan ihtiyacım var. Hala bunu düşünenler var. Yani ne Twitter'da ne YouTube'da burada böyle gün gün analiz yapan, video çeken ve doğru bilen başka bir hesap varsa yorumlara yazalım. Yoktur muhtemelen. Bilen bir kişinin sizin 500 liranıza 1000 liranıza ihtiyacı olabilir mi? Yani bunları bağış olarak topluyoruz diyoruz. Hala anlatamıyoruz yani. 20 bin dolarla işleme giriyorum ben. Hala insanlar sanıyor ki benim 500 liraya 1000 liraya ihtiyacım var. Çok değişik. Yani 1 TL'de katıl yapsanız, 1000 TL'de katıl yapsanız muhtemelen bu tarz olaylarla karşılaşmak normal olacaktı. Bazıları diyor ki hocam kafaya takma vesaire diyor ama yok, kafaya takmanın değil. Yani genel insan profili böyle. Geçen gün Özgür Bey güzel bir şey söylemişti. İnsanlar para verdiği zaman, yani katıla para verdiği zaman sizi satın aldıklarını düşünüyor hocam demişti. Gerçekten de haklı yani burada. İşte katıl yapıp yapma konusunda bu yüzden tereddütteyim arkadaşlar. Katıl yapacaksak da yine o gelirleri bağışlarız. Bilginiz olsun. Şu ana kadar eğitimden gelen gelirlerle 3 üniversite öğrencisine bağış yapmış bulunmaktayız. Bilginiz olsun. Maalesef durumlar böyle arkadaşlar. Solana'ya baktığımız arkadaşlar, Solana şu an 123 dolarda. Bakın burada bulutun içerisine kadar geldi. Sanki bir kırılım yapacak da yukarı doğru gidecekmiş gibi oldu ama tekrardan aşağı 120 dolarlara geldi ve buradaki kırmızı mumu tekrardan almaya çalışıyor şu anda. Tekrardan long yönde hareket ediyor. Bitcoin dominansa birazdan bakacağız ama yani Bitcoin şu anda 87.000 seviyelerine takılırken Ethereum'da 2930'dayken altcoin'lerde bir yukarı doğru hareketlenmeler devam ediyor. Yani altcoin'ler artık böyle yukarı doğru %5-10'luk bir yükseliş yapmaya çalışıyor. Bu biraz tehlikeli. Yani insanları Ethereum ve Bitcoin yukarı gitmeden böyle longlara doğru yönlendirmeler arkadaşlar ciddi bir düşüşün geleceğinin habercisi olabilir. Bilginiz olsun. Yani Ethereum, Bitcoin yükselmeden böyle altcoin'ler yukarı doğru bir hareket yaparsa tek bir mumla arkadaşlar bu kazançlar geri alınabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Peki Solana nereye gidiyor derseniz Solana arkadaşlar tekrardan bu buluta doğru, yani 124'lere doğru gelecektir. Solana'nın dediğim gibi burada bir kalıcı hareket yapması için bu bulutun üstüne bir mum koyup mümkünse bu alt haciminde üstüne bir mum koyup şu 128.51 seviyesini geçtiğini görürsek evet Solana artık yukarı yönlü sert bir şekilde yükselecektir deyiz. Ama bu hareketi yapmadığı sürece arkadaşlar bu bulutun etrafında hafta sonu hacimsizliğe dolanacaktır ve Nasdaq açılışını bekleyecektir. Nasdaq'ta bir negatif olursa tekrardan aşağı gelecektir. Pozitif bir durum görürsek belki yılbaşı öncesi yukarı doğru bir hareket gelebilir ama dediğim gibi Solana'da da şu anda pozitif bir durum yok. Bakmayın burada böyle yeşil mumları gördüğünüzde bir anda tekrardan buluta yapışarak yatay bir hareket seyredebilirler. Tron'a baktığımızda arkadaşlar bakın Tron burada Golden'dan altına sarktı. Tekrardan böyle kontrol noktasına gelmişti. Dün arkadaşlar satış yiyince tekrardan aşağı geldi ve tekrar kontrol noktasına geldi. Tekrar kontrol noktasına çarptı. Bakın defalardır kontrol noktasına geliyor değil mi? Önce aşağı doğru kırılım verdi. Sonra iki defa dirençle karşılaştı. Bu şu demek, tekrar kontrol noktasından ben reddettim. Tenkan'dan destek alırsam alacağım. Yani 0.27883'ten destek alırsam tekrardan yukarı denemeye çalışacağım böyle buluta doğru ama bunu desteği alamazsam arkadaşlar Ben de aşağı doğru tekrardan şurada gördüğü hareketin bir benzerini sergileyebilir. Yani bir anda böyle tekrardan 0.27'ye doğru Tron'un geri çekildiğini görebiliriz. Doge'ye baktığımız arkadaşlar Doge'de aşağı doğru salınıyor. Yani herhangi bir değişiklik yok. Daha önce de söylemiştim. Doge'de herhangi bir yukarı yönlü hareket beklemiyorum açıkçası. Bakın Doge neredeyse bir ikili dip yapısı yapmak üzere. Burada Doge 12.400'ü kırıp buradan böyle yukarı doğru hareket gelip buraları geçerse, yani bulutu geçerse, 0.13.200'e geçerse deriz ki evet burada bir ikili dip yapısı oluşmuştur. Artık burada bir yükseliş başlar diyebiliriz. Ama bu hareket gerçekleşmediği sürece açıkçası Doge'de ben düşüşün böyle daha derin bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Adaya baktığımız arkadaşlar Ada da burada alt hacimden dün red yemiş oldu. Tekrardan Tenkan'dan destek alıp burada alt hacim ve Kijun arasında bir yerde kalmış oldu. Dolayısıyla hafta sonu hacimsizle bu arada dolanıp tekrardan buluta doğru yanaşmak isteyebilir. Ama açık söylemek gerekirse Adada hala burada 0.30 seviyeleri ben bekliyorum. Çok böyle yukarı doğru bir hareket beklemiyorum. Her ne kadar bulut inceliyor olsa da Nasdaq'ın yapacağı düzeltme sonrası ve Bitcoin'in de tuzak dibe gelmesi sonrası yükselişlerin başlayacağını artık düşünüyorum. Altına baktığımız arkadaşlar altın gördüğünüz gibi 4500 seviyelerde yukarı yönlü bir pozitiflik gözükse de artık altının pazartesi günden itibaren böyle düşüşe geçmesini bekliyorum. Altının artık buradan bir yerden düzeltme yapması lazım arkadaşlar. Bu yükseliş güzel bir yükseliş değil. Yani bu yükseliş artık arkadaşlar düzeltmeye girecek bir yükseliştir. Dolayısıyla burada buluta doğru bir hareket bekliyorum. Gümüşe baktığımız arkadaşlar gümüş hakikaten çıldırmış durumda. Yani 80 dolar seviyesine geldi. İnanılmaz bir FOMO oluşmuş durumda. Dediğim gibi bu gümüşün böyle yükselişi iyi bitmez arkadaşlar. Geçmişte bunu tecrübe ettik. Bakın haftalığı açayım şöyle. Haftalığa baktığımızda arkadaşlar evet gümüşte burada bir kulp çanak formasyon oluşmuş durumda. Yani buradaki bir derinlik kadar gümüş yükselebilir. Yani gümüş böyle 200 dolarlara kadar evet tırmanabilir. Ama buradaki yükseliş aşırı dik bir şekilde arkadaşlar. Bakın daha önce de bu yaşandı. Şurada görüyorsunuz. Yani 2011 yılında da yaşandı. Buradaki yükselişin neredeyse birebir aynısı. Bakın yükselişi görüyorsunuz. Daha sonra ne oldu arkadaşlar? Gümüş tekrardan bu seviyeye geri geldi. Yani tekrardan burada gümüşü böyle aşağı doğru geri çektiler. Bilginiz olsun. Bu kadar düşer mi? Düşmez. Ama açık söylemek gerekirse burada tekrardan aşağı doğru 60 dolarlara gelip buralardan böyle bir yukarı doğru hareket gelmesi daha mantıklı olacaktır. Son olarak akümülasyon biriktirme şemasına baktığımızda arkadaşlar hala açık söylemek gerekirse 3. fazdayız. Yani tuzak dip geldi mi? Bazı insanlar şurayı tuzak dip olarak düşünebilir. Yani 84 bin tuzak dip olarak düşünebilir ama burası destek bölgesi arkadaşlar. Tuzak dipte destek bölgesinin altına sarkması gerekiyor. Yani buradan arkadaşlar sert bir düşüş yapması lazım. 81 bile olabilir. Burası 82 de olabilir. İlla ki satış zirvesinin altına gelecek diye bir şey yok. Buralarda böyle bir sert düşüş yapıp aniden böyle yukarı gidip tekrardan desteği alıp yukarı doğru hareket gerçekleştirebilir. Dolayısıyla buradaki hareketi bekliyoruz. Yani hareketimiz 83.000 84.000 seviyesinin altında olması lazım. Az evvel bahsettiğim gibi 82.000 ve daha aşağısında bir yere bir tuzak dip gelmesi lazım. Buradan gelecek hareket sonrası yukarı yönlü hareket başlayacaktır diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.